Rüyada kartal görmek ne anlama gelir? Genelde şeref ve itibara, güzel bir adla anılmaya, övgüye, memuriyete işarettir. Kartal ülkenin idarecisine, eve bir kartal konması devlet kuşu ve talihli günlere, kartalı sevk ve idare etmek yahut ona binerek uçmak sefere ve yüceliğe işarettir. Kartalın yere doğru süzülerek inmesi vefatın çok yaklaştığına, kartalın eti, kemiği ve tüyleri hayra, dini derecelere ve itibar kazanmaya, kartalın başı üzerine konduğunu görmek olumsuz olarak yorumlanır. Kartal yavrusu ise hayırlı bir evlada işaret etmektedir. Evli bir kimsenin rüyasında kartal yavrusu tuttuğunu görmesi o kimsenin bir erkek çocuğu olacağına, eğer evli değilse genç ve güzel bir kızla evleneceğine, kişinin rüyasında başının üzerinde bir kartal görmesi o kimsenin olumsuzluklar yaşayacağını işarettir. Kartal uzun ömre, çok mala işaret eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.